Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu. Ha, ha, kırıldı, kırıldı.
Ay, bugün gerçekten çok yorulduk ama şahane bir iş çıkardık.
<laughs> Yorulduk mu? Ne zamandır seni ortalıkta göremiyorum. Arkamı döndüm, gitmişsin.
Öyle deme Ballı. Çok önemli bir iş yapıyordum. Herkesi ağacın tepesinden kontrol ettim. Mesela Kapmaz, Afili'ye çivi yerine çekiç verebilirdi. Verdi mi? Vermedi. Ama verebilirdi.
Tabii ya. Sen olmasaydın ne yapardık?
Ben de onu düşünüyordum. Gerçekten ben olmasaydım ne yapardınız? Yoksa kim kuş bakışı her şeyi görebilecekti? Kendim için demiyorum ama çok ballısınız.
Çok. <laughs> O?
Ay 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 ay. Her tarafım tutulmuş.
Denizin üzerindeki şeyi sen de görüyor musun Kapar? Yoksa yorgunluktan hayal mi görüyorum?
Göremiyorum. Nerede? Nerede?
İşte orada. Güneybatı yönüne bak.
Aa, tamam gördüm. Şurada bir şey var. Dalıp dalıp çıkıyor. Köpek balığı olmasın?
<laughs> Hadi gidip şu köpek balığına yakından bir bakalım.
Bu kesin bir hazine sandığı. Kim bilir içinde neler vardır. Yaşadık Ballı, yaşadık. Hep bir hazinem olsun istemişimdir. Bundan böyle bana korsan Kapar diyebilirsiniz.
Korsan Kapar. Sandık şifreli.
Ha?
Bakalım nasıl çözeceğiz?
Bunlar yine ne iş çeviriyorlar acaba? Ha?
Ne oldu Nazik Hanım, ne gördünüz?
Bir şeyin üstüne kapanmışlar ama ne olduğu anlaşılmıyor.
Ben bir koşu sahile gidip ne iş çeviriyorlarmış öğreneyim. Siz gözünüzü açıp kapayana kadar burada olurum Nazik Hanım.
Bu da neyin nesi böyle?
Hazine sandığı.
Onu demiyorum. Sana ne oldu böyle?
Korsan oldum. Artık bana korsan Kapar diyeceksiniz.
<laughs> Bir korsanlığın eksikti Kapar.
Lemur, bu ne hız? Işınlandın mı?
Sizin kadar olmasa da hızlıyımdır bilirsiniz. Bu arada bizim sonradan adalılar koca bir hazine sandığı bulmuş Nazik Hanım.
Hazine sandığı mı?
Aynen öyle Nazik Hanım. Toplanmışlar sandığın başına. Hep birazdan konuşuyorlardı. Ama Kapar'ın hazine bulduk diye bağırdığını duydum.
Bakalım neymiş bu?
Nereden çıktı bu sandık? Ne var içinde?
Bence içinde çok değerli şeyler var.
Bilmiyoruz Afili. Görünen o ki şifreli bir sandık ve açılmıyor.
Aa, benim de eskiden böyle bir sandığım vardı. Acaba şimdi nerededir? Keşke yanıma alsaydım.
Hatıra sandığı çok güzel bir fikirmiş. Acaba benim de böyle bir sandığım var mıdır? Bulsam belki her şeyi hatırlarım.
Affedersiniz, affedersiniz. Acaba sandığın içini bir tek ben mi merak ediyorum? Hadi açalım artık.
O iş öyle kolay değil. Sandık bayağı sağlam görünüyor.
Meşe ağacından yapılmış. Çok sağlam bir ağaç türüdür. Bir yük gemisinden düşmüş olabilir.
İyiler de lafının üstüne gelirmiş. Nazik Hanım yaveriyle geliyor.
Harika. Bu konuda o bizden daha tecrübelidir. Ha?
Evet, evet, ne demezsin.
Ha? Hı?
Hey siz oradakiler. Neye bakıyorsunuz öyle bakalım?
İşte size bahsettiğim hazine sandığı Nazik Hanım.
Evet, denizden çıkardık. Ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet, denizden çıkardık ama içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Aa Nazik Hanım, Kapar söylerken duydum.
Hı hı.
İçinde çok değerli şeyler var diyordu.
Açmadan bilemeyiz arkadaşlar.
Açalım o zaman. Neyi bekliyoruz?
Açılmıyor Nazik Hanım. Sayılarla aram iyidir. Ben bile şifresini çözemedim.
Neyse ne. Şöyle bir kenara çekil bakayım.
Ha?
Bir de ben deneyeyim.
Hı?
Kerpeten. Yıldız tornavida. Daha büyük tornavida. Yan keski. Pense.
Ha?
Zekice şifrelenmiş.
O zaman kıralım.
İçinde ne olduğunu bilmiyoruz. Zarar verebiliriz arkadaşlar.
Lemur, sandığı al da gidelim.
Bir dakika, bir dakika.
Hı hı.
Ada kanununa göre adada bulunan adanındır Nazik Hanım.
İyi ki hatırlattın Afili. Unutmuşum.
Peki tamam, şimdi ne yapacağız? Hep birlikte burada sandığın başında mı bekleyeceğiz?
Bir fikrim var. İsterseniz şöyle yapabiliriz. Aklına bir şifre gelen gelir dener. Sandığı ilk açan düdüğü çalarak herkese haber verir. Ne dersiniz?
O düdüğü kimse duyamaz. Bu düdüğü kullanalım.
Haklısınız Nazik Hanım. Bu kesinlikle daha iyi iş görür.
Sorunu çözdüğümüze göre artık gidebiliriz Lemur.
Sanki o çözdü.
Hadi çocuklar, daha yapacak çok işimiz var.
Oo. Ballıya bak sen. Demek tadilat yapıyorum bahanesiyle etrafı kolaçan etmiş.
Ne olmuş yani? Bu beni hiç ilgilendirmiyor. İstiyorsan gidip Nazik Hanım'a yetiştir.
Tabii ki yetiştireceğim. Söz konusu Nazik Hanım'ın deposu. Bilmeye hakkı var.
Eğer Nazik Hanım malzemelerini kullanmamıza izin verirse buradan gidebiliriz.
Peki genç adam, daha önce hiç gemi yaptın mı? Hı? Şahsen ben yapmadım.
Hatırlamıyorum ki Timsat. Daha önce plan çizip çizmediğimi de hatırlamıyorum. Ama şimdi çizdim.
Ha, iyi de planı ben de çizerim. Önemli olan doğru çizip çizmediğin. Ortaya bir sandal da çıkabilir, öyle değil mi ama?
Başka önerisi olan var mı? Görüyorum ki yok. Bence denemeye değer.
Ballı haklı. Hem ne kaybederiz ki? Deneyelim bakalım ne olacak?
Nazik Hanım, gözlerimle gördüm, kulaklarımla işittim. Bu Ballı geçen gün depoya girdiğinde sen git her şeyi incele. Sonra da bir gemi planı çiz. Gemi yapacaklarmışmış da. Buradan gideceklermişmiş de. Ama depodaki malzemeleri almaları lazımmışmış da.
Ne mışlayıp duruyorsun Lemur? Yıllardır biriktirdiğim bunca eşyayı gemi yapsınlar diye biriktirmedim.
Benim planıma güvenmiyorlarmış. Hem bunlara neden plandan bahsettim ki? Tek başıma çıkıp gitseydim. Onlar da bu odada günlerini görselerdi. Acaba ben olmadan ne yapacaklardı? Hı? Ben neler söylüyorum böyle? Ya her şeyi hatırladığımda... Aa, hayır, hayır, hayır. Düşünmek bile istemiyorum, hayır.
Nazik Hanım. Nazik Hanım.
Neden geldiğinizi biliyorum. Hiç boşuna uğraşmayın.
Aa, duydunuz mu? <laughs> Yerin kulağı vardır diye boşuna dememişler.
Yerle ne alakası var? Ben duydum ben. Kendi kulaklarımla duydum.
Güzel değilmiş. Ben bunu bir yerde kullanırım.
Nazik Hanım, eğer adadan gitmemizi istiyorsanız lütfen bizi bir kere olsun dinleyin. İkna olmazsanız planlarımızı iptal edebiliriz.
Sen bu sonradan adalıları pek bir sevdin galiba.
O da nereden çıktı?
Baksana gemi yapıp gideceğiz diyorlar. Dinlemiyorsun bile.
Ya yapamazlarsa onca malzeme boşa gider.
Ya yaparlarsa o zaman da adadan giderler.
Ne demek istiyorsun Lafatan? Onların adadan gitmesini benden çok kimse isteyemez. Peki, beni eğer gerçekten ikna edebilirseniz deponun kapısını açarım. Bunu da sırf siz gidin diye yapıyorum.
Çok teşekkürler Nazik Hanım. Şuradan bir kurtulalım. Aman gidelim. Emin olun herkese buranın ne kadar muhteşem bir ada, sizin ne kadar kibar ve asil bir ev sahibi olduğunuzu anlatacağım.
Bir kere şimdiden anlaşalım. Buraya hiç gelmediniz. Böyle bir ada yok. Bizi de hiç görmediniz.
Nazik Hanım, siz ona bakmayın. Her zamanki Kapar işte.
Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi geminin yapımına başlamadan önce her şeyin ince ince düşünülmesi gerekiyordu.
Tabii canım. Gemi yapımını bilen herkes bunu bilir.
Ben de çok iyi biliyorum.
Anladık anladık. Senin de bilmediğin hiçbir şey yok.
O yüzden görmüş olduğunuz gibi planda her şeyi detaylandırdım. Burası geminin güvertesi. Şurada yelkenler olacak. Geminin iskeletini de en sağlam malzemeden seçtim.
Evet anlıyorum. Peki o zaman depoya gidelim de ne lazımsa vereyim. Ama olur da bir aksilik olursa bütün malzemelerimi geri isterim ona göre.
Anlaştık Nazik Hanım.
Ne dersin Timsat? Sence Nazik Hanım'ı ikna edebilmişler midir?
Geldiğimiz günden beri gitmemizi istiyor. Neden hayır desin ki? Sahnelerde olmayı o kadar çok özledim ki.
Aslına bakarsan ben de arkadaşlarımı özledim ama adaya ve sizlere de iyice alışmıştım.
Ben de sizleri çok özleyeceğim genç hanım. Ada yolculuğumun sonu yaklaştı. Bırakıp gitmek zor geliyor. Ama orada da başka bir hayatımız var. Sevdiklerimiz bizi arar.
Hı?
Bu kalp iki taraf içinde çarpar.
Vay Timsat, yine de öktürdün. Şiirlerin sonunda ağlatacak beni.
Ay, bunları da taşımak ne kadar zormuş. Ay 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 ay.
Dayan Kapar, az kaldı.
Bak Timsat, bak!
Ha?
Anlaşılan Nazik Hanım kabul etmiş. <laughs> Yakında gidiyoruz buradan.
Aa. <laughs>
O iş öyle mi olur? Kalası tutmasına bak. Ay, hiçbir şeyden anlamıyorlar canım. Aa, bir kere o iş oraya oldu mu? Yürü Lemur, şu olaya biz el atmazsak bunlar yine başımıza kalacak.
Derhal Nazik Hanım, sizin engin bilginiz olmadan hiç o gemiyi bitirebilirler mi?
Ha? Hı, hı. Aa, hmm.
Gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, sonunda gemiyi bitirdik.
Devam et.
Toparlanmaya başlayabiliriz. Yarın sabah erkenden yola çıkarız.
Cesur ve Ballı'yı gören var mı? Gitme vakti geldi ama ikisi de ortada yok.
Ballı rotayı belirlemek için erkenden gemiye gitti.
Cesur da onunla mıydı?
Hayır, tek başınaydı ama bir tuhaf görünüyordu.
Yolculuk stresidir o. Siz burada bekleyin, ben Cesur'a bakıp geleyim. Herkes seni bekliyor Cesur. Hala hazırlanmadın mı?
Ben gelmiyorum Timsat.
Hı? Gelmiyorum da ne demek?
Ah, havuçlarımı burada bırakmak istemiyorum.
<laughs> Havuçlarını toprakla birlikte bir kasanın içine yerleştirirsek onlar da bizimle gelebilir.
Ah, çok akıllıca Timsat. Ya, şurada boş bir kasa olacaktı.
Nazik Hanım, sonradan adalılar gitmek üzere. Hadi onları yolcu edelim.
Oldum olası vedalardan hiç hoşlanmam. Ama bu anı çok bekledim. Gidelim Lemur.
Derhal Nazik Hanım. Ah, hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm.
Hı, hı, hı,
Hı? Hı?
Çekilin, çekilin bakayım.
Abi, biraz dikkatli olur musun?
Olamam Kapmaz, olamam.
hı.
Gözüme en önde bir yer kestirdim.
Sonunda gidiyoruz. Ama ben neden üzgünüm?
Hmm. Onca zaman geçirdik adada. Üzgün olman çok normal.
Hı?
Ay çok güzel görünüyor.
Hey!
Hoşçakalın.
Hoşça kalın!
Hoşça kalın. Bavulum nerede?
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Ah, ah.